Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazmamın zemin zürafasını geçtim ve iki üç tane sıralı filiz yaptım arkadaşlar. Yazmamın markası Reyyan. İpim altın başak, bu şekilde dökme boncuk tercih ettim. Ve bu pullarımda analı kız diye pul geçiyor arkadaşlar. Tuhafiyelerde satılıyor. Bu şekilde tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Daha doğrusu her yerde bulunuyor arkadaşlar. Ben bugün pullu ve hem de boncuklu karışık size dört kenarlı yazmaları için yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız yaptığım bütün modellerden haberdar olursunuz. Ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sözü çok fazla uzatmadan hemen sıralı filizimize başlayalım. Yandaki hemen zürafaya atıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Tekrardan aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyorum. Mümkün oldukça boyları hepsini aynı tutun. Ne kadar çok düz tutarsanız modeliniz o kadar çok düz gelir. Bu şekilde bir sıra filiz geçiyorum. Bu şekilde sıralı filizimi bitirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi ben başta burayı e, kamerayı açmayı unuttum. Buraya geldim. Bir tane zürafa yapmıştım. Tekrar bir zürafa yapıyorum ve yapmış olduğum zürafanın tepesine gidiyorum. Tekrardan aynı şekilde aşağı iniyorum. Tekrardan tepesine gidiyorum. Ve bir tane analı kızlı pul alıyorum. Pullarımı en son buradaki yukarı çıkmış olduğum halkanın içinden geçiriyorum. Buraya sabitliyorum. Ve yapmış olduğum baştakini bu şekilde atıyorum.
Burada bir tane zürafa yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu arada bu parmağıma sardım elektrik bandı. Boncuğa daldırınca daha pratik ve daha kolay almanıza neden oluyor. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrardan bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine gidiyorum. Tekrardan aynı şekilde aşağı iniyorum. Tekrar pırpırın tepesine gidiyorum. Tekrardan analı kızlı bir tane pul alıyorum. Yapmış olduğum pırpırın hemen içinden geçirerek pulumu burada sabitliyorum. Tekrardan aynı yuvanın içerisinden aşağı iniyorum. Bir tane boş zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Boş bir tane zürafa yapıyorum. Tekrardan boş zürafa yapıyorum. Bu zürafamı biraz geniş bırakıyorum. Tekrardan geri dönerek aynı yuvanın içerisine atıyorum. Burada bir sık iğne yapıyorum. Tekrardan pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine gidiyorum. Tekrar aynı yapmış olduğum yuvanın içerisine atıyorum. Tekrardan tepeye gidiyorum.
Tekrardan analı kızlı pul alıyorum. Aynı yuvanın içerisinden aşağı iniyorum tekrardan. Bir tane boncuk alıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok tatlı ve de çok şahane bir model oldu arkadaşlar. Dört kenarlık yazma yapabilirsiniz. İki kenarlık yapabilirsiniz. Üç kenar yapabilirsiniz. Yazmalık olarak evde günlük olarak takabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel ve de çok tatlı bir model oldu. Gördüğünüz gibi şahane bir model arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar bir sonraki videomda da daha çok şık ve daha çok tatlı modellerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.